Selim. Evet, Selim ilçemize geldik. Selim ilçesi Allahu Ekber dağlarının eteklerinde büyük platoda kurulmuştur. Düzlük bir yerleşim alanı vardır. Su kaynakları oldukça boldur. Kars çayının ana damarlarını bu ilçede çıkan kaynaklar oluşturmaktadır. Rakımı bin sekiz yüz metredir. Kışları soğuk ve karlı, yazları ise serin geçer. Karasal bir iklim hakimdir Selim'de. Selim ilçesinin elli iki tane de kendine bağlı köyleri vardır. Bu köylerden biri olan Yalnızçam köyü de bilhassa benim köyümdür. Ben de Yalnızçam köyündenim.
Evet, Selim'de e, Selim esnaflarından Yakup Aydın. Yakup Aydın aynı zamanda benim amcamın oğludur. Bir manav dükkanı açmış, hayırlı olsun. Oraya geldik. Aynı zamanda hemen yanında da yeğenim olan e, Sercan Aydın, Alper Döner diye bir yer açmış. Gerçekten çok harika bir yer. Dönerini yedik, çorbasını içtik. Gerçekten mükemmel bir yer. Efendim nasılsınız? Hayırlı olsun. Heyecandan düşürdü. Evet, şu anda amcaoğlunun döner döner e, dükkanına geldik. Maşallah. Dönerler müşteriyi bekliyor. Yeşim kızımız Selim ve Kars yöresinin en lüks ve en muhteşem ve meşhur dönerini yapmaktadır. Tavuk döneri yemek isteyenler varsa Selim'in Yalnızçam istasyon çıkışında sağ tarafta Ziraat Bankası'nın hemen yanında nefis bir döner yerindeyiz. Evet, meşhur ustamız. Ustam kendini bir tanıt ya. Şöyle dönerin yanına geç de.
Abi abi benim tanıştım valla.
Evet, benim amcamın oğlu, benim yeğenim daha doğrusu. Bu mesleği öyle bildiğiniz gibi buralarda değil, İstanbul'da, Antalya'da değil mi?
Aynen. Türkiye'nin her yerinde.
Türkiye'nin her yerinde şey yaptı fakat e, en akıllıca bir şeyle gelip memleketinde bu işi yapması gerçekten çok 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 güzel bir şey. Herkesi bekliyoruz. Evet. Bunlar Yalnızçam'ın yiğitleri. Meyve satanla döner satanın farkını neden anlıyorsunuz değerli seyircilerimiz? Meyve satan biraz zayıf, döner satan şişman. Bu da şunu gösteriyor ki her mesleğin kendine göre gizli bir sırrı var. Artık siz anlarsınız.
Allah rahmet eylesin. Tabiat güzel, doğa güzel, havada yağmur var. yirmi sene düğeyle efendim, yirmi sene düğe bu sene, seneye de olur bu otuz, kırk, elli, bir anda olursun tüccar. Yani İstanbul'da şurada burada beş sene çalışacağına köyde iki sene çobanlık yapıyorsun, İstanbul'daki beş seneye değiyor değil mi dayı? Yani demek istiyorum ki çoban olsam burada bana senede yirmi düğe verir misiniz?
Beş tane de eder yüz diye. Daha ne istiyorum Allah'tan? Bence memlekette bir çoban okulu açmak lazım. Amcaoğlu. Görmüş olduğumuz yol buradan gidiyor suyun içerisinden, daha önce ta oradan çıkıp oradan da Selim'e gidiyor.
Değil mi?
Selim yolu. Vay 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 vay. E burada bazı hayvanlar gelmişler, çöplerini bırakmışlar. Bu malum hayvan, iki ayaklı hayvanların buraya gelip çöp döktü. Ya bizim insanımız niye böyle ya?
Şehirde girmişler. E, suyun kenarına suyu kirletiyorlar.
Getirip çöpü, çöpü getirip atıyorlar. Bu her yerde böyle. Ne zaman medeni olacağız ya? İlla çöpü getirecekler, atacaklar. La koy bir torbaya götür çöpü at. Her şehirde, her yerde belediye çöp bidonu koymuş. Yok. Geliyorlar böyle çöpü atıyorlar. Değil mi amcaoğlu? Şuraya bak hele ya.
Aynen öyle.
Şimdi biz hayvana hayvan diyoruz. Hayvan bunu yapmaz abi ya.
Burada mangal da yapmışlar.
Hayvanın pisliği bile gübredir. Ne yapacağız bilmiyorum. Hava da güzel, sıcak.
Bak mangal yapmışlar, et getirmişler.
Evet. Evet, çok güzel. Evet, gördüğün gibi geldik. Amcaoğullarıyla.
Gezdik.
Amcaoğlu da habire sigara içiyor.
O suyun içindeki nedir Celal abi?
Hangisi abi?
Hadi ya.
Gittikçe aşağı. Balık var.
Ha.
Çok büyük bir balık gördüm orada.
Hadi ya. Balık burada tutuyorlar işte.
Ya.
Ama nerede tutuyorlar ben ona bakamadım.
Çok büyük bir balık atladı. Alabalık vardı. Muhtemelen burada alabalık balıklar var orada.
Ha, zannedersem bu taşlar var ya.
Evet. Bak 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 atlıyor orada balık.
Ha ha bak. Ha büyük balık hem de.
Gölü göster.
Deniz bu da bizim karpuz deniz.
Yüzer. Ben burada yüzerim yani. Ben burada korkmam. Benim bak bu derin nasıl çizgi.
Güller Leylo, dallar Leylo, diller Leylo, Leylo desin.
Evet, ne demiştik? Selim ilçemiz Allahu Ekber dağlarının eteklerindeki büyük platoda kurulmuştur. Ve gördüğünüz gibi etrafı yüksek dağlarla çevrili olan Selim Ovası, ben ova diyorum çünkü gerçekten büyük bir plato. Ee, malum denizden de bin sekiz yüz metre yukarıda Selim.
Şu an karşımızda e, Selim Tren İstasyonu'nu görmekteyiz. Tarihi bir istasyondur. Tarihi bir istasyondur. Bu istasyonun çevresindeki yeşil orman görünümdeki bu ağaçları bir zamanları burada gar müdürlüğü yapan, gar şefliği yapan bir şahıs tarafından ekildiği ve bu hale getirildiği söylenmektedir. Allah kendisinden razı olsun. Demek ki bir şeyler yapılınca eser hemen kendini gösteriyor. Bizim de ormanları yakacağımıza, ormanları talan edeceğimize ormanları ekip ormanları yetiştirirsek ne güzel olur, değil mi? Maşallah. Bir inek sürüsüyle karşılaştık. Değerli seyircilerimiz, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bizim bu Kars ve yöresinde de, Kars yöresinde ve bu bölgelerde de bir çoban sıkıntısı var. Yani çoban bulamıyorlar. Gerçekten de dolgun bir ücret verdikleri halde maalesef çoban bulunmuyor. Yalnızçam köyünde bana söylenilen bir milyon sekiz yüz bin T L yaklaşık altı ay süreyle çobanlık yapacak insan bulamıyoruz diyorlar. Bu da gerçekten düşündürücü.
Çiçeklerin içerisindeyiz. Çiçeklerin içerisindeyiz. Çok da güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi işte tabiat çok güzel ya, çok güzel açmış. Gerçekten.